Herkese selamlar, sevgiler değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Kepçeyi de görmüş olduğunuz gibi size el sallamakta. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber uzun zamandır oynamadığım Truck and Logistics Simulator'ın yeni bir videosuyla karşınızdayım. Oyuna benim oynadığım dönemde biraz daha farklıydı. Ondan sonraki süreçte çeşitli güncellemeler gelmiş. Yani çeşitli görevler, çeşitli araçlar falan eklenmiş. Yani oyun bayağı bir kendini geliştirmiş. En son ne zaman bu videoyu çektin diye sorarsanız neredeyse bir sene olmuştur yani. Bayağıdır çekmiyorum oyunu açıkçası. Oyun güzel bir oyun. Yapımcılar Türk arkadaşlar. Yani bize ait bir oyun yine. Kepçeyle şu taşları yükleyeceğiz ve sonra alıp götüreceğiz. Tabi bu araçlar bana ait değil ama kullanmaya çalışıyorum. Nasıl bir bu Volvo aldım bir tane. Test sürüşü için. Yani bir tane görev yapıyorsunuz. Test sürüşü yapmış oluyorsunuz ama araç size ait değil. Şimdi lastik izlerini falan görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde lastik izleri çıkıyor. Dorsemize yükümüzü bindiriyoruz. Kaç tane bindirmişiz? 3 tane. Koskoca kepçeye 3 tane aldırabildik ya, helal olsun bize. Ya direksiyon setiyle oynayacaktım normalde de bak. Direksiyon setiyle oynayacaktım normalde de. Oğlum şunu kontrol etmek niye bu kadar zor la? Direksiyon setiyle oynayacaktım normalde ama uyum sağlamadı fazla. Ben de açıkçası üşendim. Yani kurcalayamadım fazla. Aman klavyeyle oynarım dedim. Lan şu uçtaki taş düşecek ya. 2 tane kaldı. Hatta bir tane kaldı. Hadi be, başta bir tane daha alsaydık şimdi bitmişti o da. İndir abi. İndir indir kepçeyi indir. Hatta 8'den fazla gittim de yolda düşermişler. Nasıl zeka ama bak yolda düşerse. Ne patron çekti lan. Şöyle yükleyelim aracımızı. Hop.
Bin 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 bin. Yükleme aracında bir tane de taş kaldı, indiremedik onu da. Çalıştıralım. Bu Scania'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir kasası var. Bunun bir de 6x2'si var. İçi falan da bu şekilde arkadaşlar. Bu sinyal neyle veriyor? T ile. Ha, tamam. Yine yalnız ben bu dorseyi oynattım ya, o araya nasıl gireceğim ki? Ya dorseyi oynattık arkadaş. Dorseyi oynattık ya. O araya nasıl gireceğim ben? Bir dakika. Şuradan girmez herhalde. İtebilir mi bu kamyonları falan? Yok, bunlar yerinde oynamıyor. O zaman şu aradan girmek zorundayım. Oyunun fizikleri falan da gelişmiş ha. Ve dorseyi de bağladık. Yalnız ben biraz kaza yapma riskini görüyorum bu şeyde. Şöyle güzel bir fotoğraf da çekelim arkadaşlar. Tamam. Kapak görseli için foto lazım. Karanlık oldu yine. İç kameraya geçelim ve yavaştan yükü bırakacağımız yere doğru akalım. Fazla da kaza yapmamaya çalışıyorum çünkü taşlar düşerse yandık, görev başarısız. Ya sığır ya. Gerçi sığırlık bende, aniden öyle yola mı çıkılır? Oğlum şeyi itemiyoruz la. Şöyle çıkalım yoldan. Bu şey var ya, bu şeyler sinyalleri nasıl veriyoruz? Şuradan sağa doğru dönelim.
Şu yol tutuş biraz sıkıntı. Klavyeden oynadığım için aynen sağa sola çevirince biraz oyunun şeyi kendini biraz geç topluyor. Onu ayarlamadım çünkü. Ayarlamam gerekiyor. Yani sıkıntı tamamen bende. Herhangi bir ayar yapmadım çünkü fazla da bir zamanım yok aslında. Videoyu hemen çekip paylaşmam lazım. Bundan dolayı affınıza sığınıyorum değerli dostlar. Şöyle aşağı inelim. Buradan sağa dönüyoruz. Sağa doğru çıkıyoruz. Hadi bakalım. Truck and Logistics Simulator. Bas bas abi bas. Ulan Scania var ya. Ay yavrum geçirdi. Pezevenge bak, bir şey olmamış gibi devam ediyor yoluna. Evet. Böyle sıkıntılı araçlar var yani bunlar. Bak şimdi, bak şimdi. Bak arkadan vurdum mu ne olacak acaba? Durmaz ki bu. Neyse vurmayayım ya. Yetişemedim aslında. <laughs> Oğlum ben istesem onu geçerim lan, hayırdır oğlum. Yetişemedim diye bir şey kabul etmiyorum ben. Lan sağdakine bak nasıl gidiyor la bu. Bak istediğim gibi yetişiyorum. Bak şimdi yandan geçerken değdirmeye çalışacağım diyeceğim de yetişemez ki. Uçtu gitti la oğlum. Bunlar sağ şeritte gitti mi hızlanıyor? Sol şeritte yavaş gidiyor, sağ şeritte hızlı gidiyor. 100 kilometreye bastık neredeyse. Heh, bak orada yavaşladı yine. Burada biz döneceğiz, dönmüyoruz. Tamam, ben buna değdiririm bak şimdi bak. Ufak bir değdirme. Oğlum hala yoluna devam ediyor lan. Allah'tan zamanında fren yaptık da durdu ya la. Römork mu çıktı? Lan yanlışta şeye bastık ya. Yanlışta T'ye bastık. Şimdi ben uzun bir zamandır oyunu oynamadığım için hangi tuşun hangi vazifeyi gördüğünde unuttum. Bundan dolayı şu anda yeniden hatırlıyorum diyeyim. Yanlış hareketlerden dolayı kusura bakmayın. Yani olur da birinin göz zevkini bozarsa kusura bakmasın.
Bas slow. Bas oğlum, bas oğlum, biraz yüklen gaza ya. Hadi bak daha videoyu editleyeceğim, paylaşacağım. Oo. Bir dünya iş. Bayağı bir uzağa götürüyoruz galiba yükü. Of, tam bomboş yol. Akılacak yol. Ah oğlum ah. 120. 121. Bir Scania daha var. Orada 6x2. Onu test sürüşüne alamadım. Bunu alabildim. Onların farkı ne diye sorarsanız almış olduğunuz, alacağınız yükler daha farklı hale geliyor. Mesela o bunun aldığı bütün yükleri alabiliyor ama bu onun aldığı bütün yükleri alamıyor maalesef. Onun aldığı daha ağır yükler de var, daha ağır şeyler de var. Sonuçta 6x2 yani bu amacı nedir? Bu şekilde ağır yük taşıyabilme kapasitesinin artırılması. Bundan dolayı bunların arasında tabii ki fark mevcut. Ama onu test sürüşünü yapamadım. Mecburen bunu aldım. Frenle abi. Hidrolik damperi boşalt. Bakalım damperi nasıl kaldıracağız. Ha, bak bu oyunun nesini seviyorum biliyor musun? Böyle mouse'la oynatabiliyorsunuz şeyleri. Hareketli aksamları mouse'la oynatabiliyorsunuz. Mouse. Mouse. <laughs> Gel biraz daha gel, hidrolik şeyi kaldırıyoruz. Hidroliği kaldırdık ve dorsemizi boşalttık arkadaşlar. Ve devam et.